Değerli meslektaşım, arkadaşım Sayın Novak, Rusya Federasyonu Enerji Bakanı açıklama yaptılar. Bizim indirimle alakalı bir problemimizin olmadığını ve yüzde on nokta yirmi beşlik doğalgaz indirimini, daha önceden konuştuğumuz indirimi yapabileceklerini söylediler. Tabii ki bunun imza altına alınması lazım. Sayın Novak'ın bu tür bir açıklama yapmış olmasını iki ülke arasındaki yapılan görüşmelere olumlu bir katkı olarak görüyorum. Kendisine teşekkür ediyorum. Tabii ki hem Rusya Federasyonu hem de Türkiye kurumsal hafızası itibariyle her iki ülkelerin geliştirebilecek bir enerji altyapısına sahip. Buna özellikle e, dikkat ediyoruz, itina gösteriyoruz. Ben e, önümüzdeki süreçte bunun gerçekleşeceğine inanıyorum. E, hele hele e, Ağustos ayında bunun artık e, anlaşmanın imzayla noktalanmasını ve bitmesini temenni ediyorum. Bildiğiniz gibi bir Ocak iki bin on beş tarihinden geçerli olmak kaydıyla retroaktivite dediğimiz geriye dönük fiyat mekanizması çalışacak. İnşallah bununla alakalı herhangi bir problemin olacak kanaatinde değilim.
Fiyata etkisi nasıl olacak vatandaşın?
Değerli arkadaşlar, vatandaşımıza yansıması konusunda biz zaten önceden yansıtmıştık. Düşük fiyatlı satıyoruz. Böyle bir indirimin olacağını öngörerek e, düşük fiyatlı satmıştık. E, döviz fiyatlarına gelen, pariteye gelen fark bizim aldığımız yüzde on nokta yirmi beşlik indirimden daha fazla. Neredeyse yüzde yirmileri bulan bir e, fark oldu. Biliyorsunuz döviz alıp T L ile satıyoruz ve açık pozisyonda çalışıyoruz. BOTAŞ olarak maliyetimizi bir nebze olsun azalsın istemiştik. Ama son gelen döviz fiyatlarındaki hareketlilik açıkçası e, bizi olumsuz yönde etkiledi. O yüzden şu ilk anda vatandaşımıza yansıyacak e, fiyat farkı, hele hele dövizle gelen yüzde yedi sekizlik farkı vatandaşımıza zam olarak yansıtmamayı düşünüyoruz. Herhangi bir zam öngörmüyoruz. İndirim beklerken zammı engellemek üzere yaptığımız bu çalışmanın da inşallah bu ay içerisinde noktalanacağı kanaatindeyiz. Yani dövizden gelen fark vatandaşımıza zam olarak yansıtılmayacaktır. Bildiğiniz gibi ay sonunda onu da soruyorsunuz. Hem elektriğe hem de doğalgaza zam gelir mi diye. E, Temmuz fiyatları Ağustos ayında da geçerlidir arkadaşlar.